Casino Pub kanalından hepinize tekrardan selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Big Bass Bonanza'dayız. Pragmatic dışında en sevdiğim oyunlardan biri kankalarım. Genelde ben Pragmatic dışında oyun oynamam ama oynadığım nadir oyunlardan birisi. Bugün yirmi üç bin lira güzel sağlam bir kasamız var. Yüksek farmdan deneyeceğiz bakalım bu oyunu. Şöyle yavaştan başlayayım kankiler. Hızlı spinden bir dönsün. Güzel, bunda üç scatter yakalarsak bu da yani balıkçı Hasan. Yakaladık mı zaten üç tanesini böyle spinleri arttıra arttıra iki x, üç x, beş x derken güzel bir ödeme yapıyor yani bu oyun. Yakalarsak inşallah dedim. Var mı oğlum üçüncü scatter'ın? Kasayı eritmeden indir. Yemedi. Yemedi oğlum, sıkıntı yok. Kasamız sağlam ama farmımız da çok yüksek. Buradan aldık mı oğlum bari? Haydi lan. Yok kankam, yemiyor. Israrla yemiyor. Sıkıntı yok. Olsun. Ama iki tane iki tane güzel indiriyor bak. Elbet vereceksin yani bir. Birinde vereceksin. dört yüz elli liradan çok yüksek farmlıyorum. Yani kasa çok çabuk erir burada. O yüzden yakalamamız lazım fazla bizi zorlamadan. Bu arada beyler oyun sesini açamıyoruz çünkü telif var bu oyunda. Telif olduğu için oyun sesi kapalı oynamak zorundayız. Olsun, yapacak bir şey yok. Böyle de idare ederiz yani, sıkıntı yok. Kankam dört yüz elli lira çok yüksek farmlıyorum. Özellikle kasaya göre yirmi üç bin lira kasa var. Burada bizi bir on bin lira bandının altına düşürmeden girmen lazım. Yoksa harbiden sıkıntıya gireriz yani. Aldın oğlum. Bu sefer aldın. Gözünü seveyim de. Haydi lan. Yok abi, yemedi. Burada al bari lan. Arda arda iki tane yapıştırıp duruyorsun kankam. Üçüncüyü de bir indir artık ya. Gözünü seveyim ya. yirmi spin oldu. Kaç tane iki, ikili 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 gösterdi şu scatter'ları vallahi bilmiyorum ama. Elbet yakalayacağız yani. Elbet yakalayacağız. İkilileri bugün çok gösteriyor. Oyun bir böyle bir, yani diyor gel gel yapıyor bana da. İnşallah ağzımıza sıçıp yollamaz. on beş bin civarındayız kankam. Haydi yapıştırman lazım bir şeyler ya. on bin lirayı yedik sayılır yani. O üç katını bir yakalarsak ama dört yüz elli liradan giriyoruz beyler. Ortalığın içinden geçeriz yani. Harbiden içinden geçeriz. on bin lira civarına düşüyoruz bak kankam. on bin lira altı bizim için gerçekten sıkıntı. Düşürmemen lazım. dört yüz elli lira farmlıyorum şurada. Verdin, şimdi verdin oğlum o üçüncüyü. Haydi lan. Sona indir. Kankam indir artık şu üçüncüyü. Gözünü seveyim daha.
Yok baba yemedi. Bundan sonra sıkıntı beyler. Bu saatten sonra harbi sıkıntı. Her çevirmeye dört yüz elli lira para yiyor çünkü. Haydi kankam gözünü seveyim yap bir şeyler ya. Yok kankiler biraz ümidimi hafiften kaybettim yani. altı bin liraya düştük. Anasını satayım. Çok yüksek farmladık da. Ya kazanıyorsak da böyle kazanalım. Yapacak bir şey yok. Verdin şimdi verdim bak. Haydi tam zamanı. Gözünü seveyim tam zamanı. Şu öbür ipneyi var ya yan tarafta bir yerde versene, yukarıda kaldı bak bir tanesi. Yemiyor. Oğlum üç bin lira para kaldı. Anasını satayım ya. yirmi bin lirayla bu kadar hızlı yemezsin kankam. Burada indir bari haydi ya. Oğlum nereye kaçıyorsun şerefsiz? Nereye kaçıyorsun ya? Bak burada tam zamanı iki bin lira para kaldı bak. İndirdin indirdin indiremezsen uzarız. Kankam indirdin. Sonunda. Sonunda aldık beyler. Tamam. Sonunda aldık. iki bin lira para kaldı. Anasını satayım. Sonunda aldık. Bak burada ipnenin lüzumu yok. Gerçekten başka deneme şansımız kalmadı. İndirmen lazım Hasanları. Bu kadar. Evet. Evet oğlum ikisini aldık. Şimdi iki tane daha bulursan iki x'e geçiyoruz. Artı on free spin. Haydi oğlum. Şovunu yap bekliyoruz. Bir tane daha indirdin. Güzelsin oğlum. Güzelsin harikasın. Bir tane daha bulman lazım. Kaç spinin kaldı orada? altı spinin daha var. Her türlü bulursun herhalde eşek değilsen kankam. Haydi kankam bir tane daha bul. Gözünü seveyim bul şu bir taneyi daha. yedi bin iki yüz lirayla göndermemizi harbiden aynen aldık beyler. Aldık burada ödemeyi de aldık. altı bin yedi yüz elli lira. Tertemiz harikasın lan Big Win. Big Win geldi abi. on dört bin liradayız. iki x'e geçtik. Her türlü buradan bir şeyler toplarız. Ben biliyorum abi dört yüz elli liradan yüksek farmlayacaksın. Yine bak pes etmedim. Her zaman diyorum abi para cesurları sever. on binin altına düştüğümde bahis de düşürebilirdim yani. İyi ki de düşürmemişiz. Kankam şimdi iki x'teyiz. Burada devamını getirmen lazım. Olur, olur, olur kankam sıkıntı yok. Ne kadar? altı bin üç yüz de buradan aldık. yirmi bin liradayız. Şu anda beyler ana kasaya çıktık. Bundan sonra attığı hepsi kârdır. Her spin kârdır kankam, boş geçmiyorsun. Şu anda da ana kasaya zor çıktık. Son dört spinim var. Muhtemelen level atlamazsın ama şöyle bir güzel bir ödeme. Oğlum şuraya bir indirseydin Hasan amcayı. Çok güzel para vardı burada ya. Harbi çok güzel para vardı burada.
Haydi oğlum sonda bari bir şeyler koy. Abi gözünü seveyim. Anasını satayım. Ana kasaya geri çıktı. Hiçbir işe yaramadı ki bu ya. Eyvallah verdiğimizi geri verdin de kankam. İnsan üstüne biraz da kar yazar. Gözünü seveyim ya. Şu kasayı eritmeden bir daha bir yakalamamız lazım beyler. Yoksa sıkıntı. Harbiden sıkıntı yani. Olur mu? Haydi oğlum. İndirdin sonra. İndirdin sonra oğlum be. Yapma şunu ya. Şu kasanın erimemesi lazım. on beşin altına düşmememiz lazım. Haydi oğlum. Şimdi indirdin tam zamanı bak. Çok güzel kasa. Allah cezanı vermesin senin oyun gibi ya. Abi eyvallah geri veriyorsun da. Biz verdiğimizi almaya gelmedik ki buraya, anasını satayım. Para kazanmaya geldik ya. Yok baba yemiyor. İkili ikili atıp duruyor beni burada var ya. Haydi oğlum ya. on beşin altına inmemen lazım kankam. Şimdi bak şimdi tam zamanı tam güzel yeri. İndirdin o sonra. İndir artık şunu. Şerefsiz bak küfür edince etti diyorlar bana. Arkadaş var ya. Hak ediyorsun ama gerçekten küfür hak ediyorsun kankam. Kaç tane ikili geçtin ya. Şu ikililerden var ya. Üçünü beşini toplasaydın zaten vurmuş kaçıyorduk şimdiye. on beş bin liradayız. on beşin altına indik beyler. Abi on dört bin civarındayız kanka, ben şöyle bir... Ya bize yakışanı yapacağım beyler. Al abi. Al abi bin liradan. on üç spin girdin girdin girmedin. Bugün vallahi max win oynuyorum beyler. Bugün harbiden max win oynayacağım. Yani girerse böyle bir girsin bin liradan. Vurur çıkarız ya. Bayağıdır almıyorsun çünkü al alabilirsin. Girersen harbiden ortalık burada karışır. bin liradan girdik bile. Amına koyayım. İlk üçüne geldi ya. Bu abi ya. Abi hissedeceksin. Bu oyunu oynarken hissedeceksin. Ben boş ödemiyorum amına koyayım. Aldım bin liradan. Şimdi ödemede göreyim seni. Şerefsiz. İndiriyorsun şimdi. Köpek gibi ödeyeceksin o parayı. Düşen balıklara bak. on beş bin lira, yirmi bin lira balık düşüyor ya. Aynen. Balıkları da biraz büyütmen lazım kankam. Yetmez. dört bin lira yetmez bak. bin lirayla girdim buraya ya. Allah'ım şuraya bak. kırk beş bin lira para var. Hasan amca neredesin amına koyayım? yedi bin lira da buradan geldi. İki tane daha bulursan iki x'e geçeriz. Bak iki tane daha bulursan geçeriz iki x'e.
Bir tane daha buldum. Kankam bir tane daha lazım bize. Şu küçük balıkları bırak artık. Şu büyük balığın peşindeyiz biz ya. Buldun bir tane daha, ödemeye bak. yirmi yedi bin lira buradan geldi. Levelimizi de atladık. Anasını sikeyim, rekora gidiyoruz. Yürü lan. Yürü, kırk üç bin liradayız. Son spin. Artı on alacağız. Burada da bir şeyler vereydin. Neyse tamam, sıkıntı yok. Artı on spinimiz daha var. iki x'tesin kankam. Ne atarsan iki ile çarpıyor burası. Haydi bak gözünü seveyim ya. Boş atma şunları yeter da. Aynen. on beş çarpı iki otuz bin lira da buradan geldi. Tertemiz abi. Harbiden okuyoruz oyunu ya. Gerçekten okuyoruz oyunu. Bu oyunu harbiden cidden çok seviyorum. Pragmatik dışında sevdiğim nadir oyunlardan biri abi. Çok güzel oyun. iki x de buradan var kankam. Level alır mısın bilmiyorum ama seksen üç bin liradayız. Biraz daha bir şeyler patlatman lazım. Şöyle iki tane üç tane büyük balığı yan yana getirip bir de Hasan amcayı koyarsan iki x de var ya. Cidden çok kötü ortalık karışıyor. Son iki spin kankam çok boş geçtin haydi ya. Son spin'de bari indir. Yok abi boş olsun kankam olsun, canı sağ olsun, hiç sıkıntı yok. yirmi üç bin lirayla başladık beyler. Şu çevirmeyi de durdurayım. yirmi üç bin lirayla başladık. Kasa seksen sekiz binde beyler. Şurada da bir gireydin yanlışlıkla, o kasayı düzelteceğim diye bir bin lira daha salladım ama neyse. Beyler gayet güzel, gayet temiz kar. Buradan altmış altmış beş bin lira kar yaptık. İzleyen herkese teşekkür ederiz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.